Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yine istek bir modelim var. Güzel bir kare motif. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapımına başlayacağım. Motifin yapımı ve birleştirmeyi yapacağız beraber. 3 mm bir tığ kullanıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Yine istek bir model bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çekiyorum. İlk zincire giriyorum ve birleştirdim. Şu şekilde bir yuvarlağımız olacak. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım ve halkanın içine batarak ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar halkanın içine ikili trabzan. 2 zincir, ikili trabzan. Bu şekilde 8 tane trabzan yapıyoruz. Sadece ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda 2 tane zincirimiz var. 2, 4, 6, 8 taneyi tamamladım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum ve buradan 1, 2, 3, şöyle 3. zincire batarak 5 zincir çektik çünkü birleştiriyoruz. Buradaki ipimizi de kesebiliriz artık. Trabzanların altında gizledim. Tekrardan gizlemeye gerek yok. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Trabzanın üzerine tekrar batarak, böyle birleştirdiğimiz noktaya yani tekrar batarak bir sık iğne. Sonra boşluğun içine geçiyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne. Trabzanın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne. Boşluğun içine 1, 2, 3. Tekrar trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne. Yani 3 tane boşluğa bir tane trabzanın tepesine yaparak komple sık iğne yaparak dolanıyoruz şimdi. Evet, sona geldim. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine bu şekilde birleştiriyoruz ve buradan 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya batarak tığımızı bir kez dolayalım. Şöyle üçlü trabzan yapacağız. Önce bir, sonra iki çekiyoruz. Tığda bekletiyoruz. Tekrar aynı noktaya 1, 2. Şimdi üçünü birlikte topluyorum. 3 tane zincir çekiyoruz.
Tığımızı tekrar bir kez doladık. Aynı yere bir daha batıyoruz. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı noktaya yine bakın hep aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2 defa çektim, tığda beklettim. Tekrar 2 ve 3. Şimdi 4 ilmek oldu bakın. 4 ilmeği birlikte topluyoruz. Bu işlemi alttaki her trabzanın üzerine yapacağız. Burada tığımı doladım. Zincir çekmiyorum. Bakın bir sonraki trabzanın üstüne denk gelen sık iğneye giriyorum. 1, sonra 2 çektim, tığda bıraktım. Tekrar hep aynı noktaya batıyoruz. 2, 3, hepsini kapattım. 3 tane zincir çektim. Yine aynı noktaya batarak bir tane trabzan, tekrar 3 tane zincir ve yine aynı noktaya batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Yine tabii tepesini birlikte toplayarak 2 ve 3 kapattım. Hemen tığımı doluyorum. Bir sonraki trabzanın üstüne gelen sık iğneye girdim. Yine 3 tane trabzan. 2, 3 kapattık. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bir tane trabzan. Şimdi tekrar 3 zincir ve yine aynı noktaya 3 trabzan daha. Tekrar çektim. Bu şekilde alttaki her trabzanın üzerine aynı işlemi yaparak başlangıç noktasına kadar geliyoruz. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim bakın. Her trabzanın üstüne aynı işlemi yaparak. Şimdi geliyoruz bunu. İlk yaptığımız bu 3 tane trabzanın tepe noktasına şöyle birleştirerek bu sırayı bitiriyorum. Şimdi sıraya bir sonraki sıraya geçerken ipimi şuradaki zincirin üzerinden taşıyarak buradaki trabzanın üzerine geleceğim. Şöyle zincirin üzerinden ilmek kaydırma yaparak trabzanın üzerine kadar geliyorum.
Evet, trabzanın üzerine geldim. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane zincir. Burada yaptığımız işlemleri şimdi bir üstte yapacağız. Tığımı bir kez doladım. Trabzanın üzerine yapıyoruz bakın. Bir tane trabzan, yine tepelerini birlikte topluyoruz arkadaşlar. Önce bir ilmek, sonra iki ilmek alıyoruz. Her defasında tepesini birlikte topluyoruz. Zincirle beraber 3 oldu. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum şimdi bakın. Pardon, burada 3 tane değil, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı trabzanın üzerine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere batıyoruz. Yine iki defa çekiyoruz. 3'tekini hepsini birlikte topluyoruz. Şimdi tığımızı dolayıp buraları atlıyorum. Geliyorum burada tek yaptığım trabzanın üzerine. 1, 2 çektim. Bekletiyorum. Şurada 3 <laughs> tane zincirimiz olacak, pardon. Buraya geçerken 3 tane zincir çekelim. Evet. Doladım. Şimdi geliyorum trabzanın tepesine. 1, 2 çektim. Bekliyorum. 1, 2 çektim. Tekrar 1, 2. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere batıyorum. Bir tane trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 3 tane zincir. Geliyoruz. Buraya atlıyoruz. Buradaki tek trabzan üzerine batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Kapatıyoruz. 5 tane zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve aynı yere tekrar 3 tane trabzan. Böyle devam ediyor burası sıra sonuna kadar. Kapatıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Şuradaki alt sıradaki bir trabzan yaptığımız yerlere batıyoruz sadece. Her birine buradaki gibi 3 trabzan, 5 zincir, 1 trabzan, 5 zincir ve 3 trabzan yaparak başlangıç noktasına kadar geliyorum şimdi arkadaşlar. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim bakın. Şimdi tekrar geliyorum. 3 tane zincir çektim. Şu noktaya batarak birleştiriyorum kaydırma tekniğiyle. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken hemen buradan bir zincir çekelim. Aynı noktaya bir kez daha batalım. Bir sık iğne yapalım. Başlangıç noktamız burası olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Buradaki yaprağımızın tam tepe noktasına bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şimdi şuradaki boşluğa batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Yine tepe kısmını beraber toplayarak. Önce 1, sonra 2 alıyoruz. Tığı da bırakıyoruz ve hepsini birlikte topladık. Şimdi 3 tane zincir, aynı boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar burası köşe olacak. 3 tane zincir, aynı boşluğa tekrar 3 tane trabzan yapıyoruz. Hepsini birlikte topluyoruz. Burada bir tane zincir çekelim. Aynı boşluğa 3 trabzan, 1 trabzan, tekrar 3 trabzan yaptık. Aralarda 3 zincir. Şimdi zincir çekmeden diğer boşluğa geçiyoruz. Burada yaptığımız aynısını buraya da yapıyoruz. Tığımı doladım. 1, 2, 3. Hepsini kapattım. 3 tane zincir. Yine aynı yere batıyoruz. Bir trabzan. 3 tane zincir ve yine aynı yere batarak 3 tane trabzan. Burası köşemiz olacak arkadaşlar. Burası da kenar tarafımız. Şimdi 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Bir sonraki şu yaprağımızın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne. Bu şekilde köşeyi dönmüş olduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki yaprağımızın tepesine bir sık iğne. Evet, bir kenarı daha yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi yine şurada yaptığımız işlemi buraya yapacağız. İkinci köşeyi oluşturuyoruz. 3 tane trabzan yapıyorum. Hepsini birlikte kapattım. 3 tane zincir, bir trabzan. 3 tane zincir, tekrar 3 tane trabzan. Şimdi diğer boşluğa zincir çekmeden tığımı doladım. Burada şöyle bir zincir çekebiliriz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. 3 tane trabzan, 3 tane zincir, bir trabzan. Tekrar 3 tane zincir ve 3 tane trabzan. Kapattım. Kareye döndüm. Şimdi 5 zincir. Buradaki yaprağa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar diğer yaprağın tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz ve üçüncü köşeyi de buraya yapıyoruz. Aynı şurada yaptığımız işlemlerin aynısını buraya yapıyoruz. Burada beşer zincir çekerek şurada yaptığımız gibi geçiyoruz. Tekrar buraya bir köşe yapıyoruz. Evet, diğer iki köşeyi de tamamlıyorum. Dönüyorum. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar 5 tane zincir çektim ve birleştiriyorum. Şurada sık iğne yaparak başlamıştık. Buraya şöyle birleştirelim. Şimdi tekrar son sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Son sıra boşluklardan oluşacak. Şimdi ipimizi tekrar şu önümüzdeki boşluğun ortasına kadar taşımamız gerekiyor burada.
Ya da şöyle yaparız. Bakın hiç taşımayalım. Şöyle yapabilirsiniz. Şuradaki 5 zincire 2 zincir çekelim. Şuradan sık iğneden birleştirip bir trabzan yapalım. Bakın boşluğumuzu, ipimizi boşluğun üzerinde bırakmış olduk. Şimdi 5 tane zincir. Bir sonraki birleştirme noktamız burası. 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki bu boşluğa giriyoruz. Alt sırada da 5'er zincirimiz var zaten. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Her boşluğa batıyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, köşeye geldiğimizde de bakın buradaki 3 zincirli boşluğa giriyoruz. Yine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. Şimdi tam şu ikisi bakın yan yana, arada zincir çekmemiştik. Burada 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradaki boşluğa atlıyoruz. Tam köşemiz burası. Burada 8 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine sırayla bakın her boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hiçbir boşluk atlamadan buraya kadar battık. Şimdi köşede de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, köşede bu ikisini doldurduktan sonra burada 8 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve geliyoruz. Şuradaki boşluğa atlıyoruz. Bundan sonrası yine aynı 5'er zincir. Sadece köşede 8 tane zincirimiz var. Şimdi başlangıç noktasına kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar bakın kenar zincirlerini hepsini tamamladım. Şimdi 5 tane zincir çektim. Başlangıç noktamızı şöyle trabzanla yapmıştık. Bakın. İpimizi ortada bırakmıştık. Şimdi buraya giriyoruz. Kaydırarak şöyle bir zincir çekelim. Bitiriyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu kenar boşluklarından da birleştiriyoruz tabii ki. Şimdi şöyle birleştirmeyi çok kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bakın, köşeyi yaparken burada 8 tane zincir çekiyorduk. Şimdi birleştireceğimiz için 4 tane zincir çekiyorum. Ve diğer köşeyi, motifler birbirine ters bir şekilde bakacak. Bu şekilde elimize alıyoruz. Buraya bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz şimdi. Bakın, sıradaki boşluğa bir sık iğne. Sonra 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. 2 zincir daha çekiyoruz. Dönüyoruz. Sıradaki boşluğa ördüğümüz motifteki sıradaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar normalde 5 zincir çekip her boşluğa batmıştık. 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki boşluğa bir sık iğne, tekrar 2 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz buradaki boşluğa yine bir sık iğne. Evet, bu şekilde 2 zincir, sıradaki boşluğa bir sık iğne, tekrar 2 zincir, sıradaki boşluğa bir sık iğne. Böyle kolay. Kenarları boşluklu olduğu için rahat bir şekilde birleştirebilirsiniz. Yine 2 zincir, sıradaki boşluğa bir sık iğne. Buraya bir sık iğne, 2 zincir çekip önce birleştiriyoruz. Sonra tekrar 2 zincir çekip ördüğümüz motifteki sıradaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Köşeye kadar. Bütün kenarları aynı şekilde birleştirebilirsiniz. Şimdi köşeye geldim. Bakın burada 4 zincir. Köşe boşluğuna giriyorum. Bir sık iğne, tekrar 4 zincir ve bu tarafa döndüm. Artık 5 zincir. Motif burada birleştirmesi bittiği için 5'er zincir çekiyoruz. Yine her boşluğa birleştirerek devam ediyoruz. Burada bitiş noktasındayım. Bakın buraya da geldim. Şöyle bir kaydırma yaparak birleştirdim. Ütülediğinizde şöyle daha gergin bir şekilde ütülemek gerekiyor. Daha düzgün duracaktır. Burada ipimizi keselim. Şimdi çok güzel şallar yapılmış arkadaşlar bu modelle. Güzel bluzlar yapılmış. Burada ipi gizlemek için şöyle biraz daha ince bir tığ kullanabiliriz.
Dediğim gibi şallar, bluzlar, farklı ipler kullanarak yine çeyizlik ürünler, birçok şey yapabilirsiniz. Kolay, güzel bir model oldu. Dediğim gibi biraz şöyle ütüleyeceğiz. Daha güzel görünecek. Umarım beğenmişsinizdir. Dedim şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere.